Merhaba değerli altıncı sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle altıncı sınıf Türkçe Dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Spor ayakkabının bağı çözüldü. B. İkinci gün atlarına bindiler ve gittiler. C. Trafik cezaları caydırıcı olmalı. D. Gözlerinden ateş çıkıyordu sanki. Arkadaşlar bağ sözcüğü altı çizili sözcük ve bir yeri bağlamakta kullanılan ve bir yere bağlamakta kullanılan malzeme olarak düşünebiliriz. Spor ayakkabının bağı çözüldü. Evet, burada gerçek anlamda kullanılmış. Yine bindiler kelimesi binmek, üzerine atlamak anlamında. Yine ikinci gün atlarına bindiler. Yine gerçek anlamda kullanılmış. Ceza yani verilen bir uyarı veya verilen bir e, maddi ceza anlamında. Trafik cezası da yine gerçek anlamda kullanılmış. Ama ateş yani e, dumanın ve e, ısının çıktığı kaynak anlamında. Gözlerinden ateş çıkıyordu sanki. Gözlerimizden ateş veya duman çıkaramayacağımız için yani bu bir mecaz anlamda kullanılmıştır. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde birisini korumak, kollamak anlamında bir deyim kullanılmıştır? A. Bu sefer de yanlış kapı çaldı. Şimdi ne yapacak? B. Kahramanca savaşan bir milletin filmiydi bu. C. Ona arka çıktım. Yeterince yardımcı oldum. D. Onun tuzu kurudur. Kimseyle alıp vereceği yoktur. Şimdi arkadaşlar birisini korumak, kollamak anlamında. Şimdi baktığımız zaman ona arka çıktım. Yani onun arkasında durdum. Onun yanında durdum. Ona destek oldum. Onu korudum anlamında. Yeterince yardımcı oldum. Dolayısıyla C seçeneğinde bu e, deyim kullanılmıştır. Üçüncü soru arkadaşlar. Çoğul eki almadığı halde anlamca birden fazla varlığı belirten isimlere topluluk ismi denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük topluluk adı değildir? A. Bir demet çiçek aldım. Evet arkadaşlar, demet kelimesi topluluk ismini belirtmektedir. Yani birden fazla çiçeğin yan yana gelmesiyle oluşturulduğu grup anlamında. B. Bu olaya halkımız tepki koydu. Halk yine insanların bir araya gelerek oluşturduğu bir e, topluluktur. Topluluk ismidir. C. Evimiz çok küçük ve havasızdı. Evimiz kelimesi arkadaşlar herhangi bir şekilde bir topluluğu işaret etmez, belirtmez. O yüzden cevabımız C seçeneği. Yine sürüyü şu karşı otluğa götürdüm. Yine koyunların, keçilerin işte bir araya gelerek, hayvanların bir araya gelerek oluşturduğu gruptur, topluluktur. Ona da sürü denilir. Bu da yine bir topluluk ismidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.
Dördüncü soru. Ağaçların baharda nasıl çalıştığına dikkat ettiniz mi? Bunların hali ibret alabilecekler için ne büyük bir derstir. Bunların hali ibret alabilecekler için ne büyük bir derstir. İskelet gibi kupkuru ağaç bir sabah karşımıza çiçeklerle donanmış taze bir gelin çehresiyle çıkar. Bu değişim hiçbir gürültü uyandırmadan, hiçbir surette göze çarpmadan meydana gelmiştir. Hiçbir insan gücü o ağaçta çiçeklerin ne zaman çıktığını görmemiştir. Bu metinde ağaç aşağıdakilerin hangisine benzetilmiştir? A. Ders kuş, B. İskelet çiçek, C. İskelet gelin, D. Gelin çiçek. Arkadaşlar ağaç burada ne diyor? İskelet gibi kupkuru ağaç bir sabah karşımıza çiçeklerle donanmış taze bir gelin çehresiyle çıkar. Yani iskelet ve geline benzetilmiş. Beşinci soru arkadaşlar. Rakibine dürbünün tersiyle bakıp ciddiyeti elden bırakınca ağır bir yenilgi aldı. Bu cümlede bu cümleye altı çizili sözün kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? A. Bu insanları küçümsememiz bence doğru değil. B. Numarası ortaya çıkınca herkesin içinde gülünç duruma düştü. C. Bu olayı çok önemsiyor. Her ayrıntıyı dikkatle inceliyordu. D. Atalarımız yerine göre küçük, büyüğü terbiye eder demiştir. Şimdi arkadaşlar burada dürbünün tersiyle bakıp ciddiyeti elden bırakınca, yani onu önemsemeyince, daha doğrusu küçümseyince anlamı katılmıştır. Dolayısıyla bu insanları küçümsememiz bence doğru değildir cümlesinde de bu cümleye kattığı anlam mevcuttur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. altı. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde su sesinin oluşma nedeni verilmiştir? bir. Bir ırmağın ya da bardaktan bardağa boşalttığınız suyun sesini dinlediniz mi hiç? iki. Dinlediyseniz su sesinin dinlendirici bir etkisi olduğunu fark etmişsinizdir. üç. Bu hoş sesi suyun içindeki hava kabarcıkları çıkarır. dört. Tıpkı bir zilin sallanan tokmağı gibidir bu kabarcıklar. Şimdi su sesinin oluşma nedenini arkadaşlar baktığımız zaman bir de e, suyun sesini dinlediniz mi diyor. Herhangi bir şekilde bir neden sunmamış. İkiye baktığımız zaman yine e, dinlendirici özelliğini fark ettiniz mi diyor. Ama üçe baktığımız zaman bu hoş sesi suyun içindeki hava kabarcıkları çıkarır. Yani bu sesin çıkmasındaki sebep neden e, hava kabarcıklarıdır demesi nedenini gösterir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.
yedi. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili isimlerden hangisi cins, tekil ve somut bir isimdir? A. Seni görünce içim sevinçle doldu. B. Geçen yıl pamuktan iyi para kazandık. C. Odasındaki kitapların hepsini okumuş. D. Bir takım sesler duyduk. Şimdi arkadaşlar e, incelediğimizde e, sevinç bir defa bir e, soyuttur. O yüzden somut değildir. A'yı eliyoruz. Yine sesler de yine bir soyuttur. Soyut kavramdır. Somut değildir. Şimdi baktığımız zaman pamuk ve kitap somuttur. Ayrıca pamuktan deyince burada tekillik var. Kitaplar deyince lar eki e, tekilliği bozuyor. Çoğulluğa gidiyor. O yüzden C'yi de eliyoruz. Yine pamuk bir cins olduğu için de e, cevabımız dolayısıyla B seçeneği olmuş oluyor. sekiz. Bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Ne kötü bir huyumuz vardır. Elimizi şakağımıza dayayıp başımızı havaya kaldırarak mutlulukların hep gökten bir zembille inmesini bekleriz. Ağzımızda hep alışılagelmiş yakarışlar. Ah bir piyango çıksa da zengin olsam ya da ah bir arabam, evim olsa. Tabi zamanımız bu yakarışlarla geçtiğinden yaşamımızda az bir ilerleme kaydeder ve isteklerimizin hiçbirine de kavuşamayız. A. İnsanların çaba harcamadan mutlu bir hayat istemeleri. B. İnsanların kendilerine belli bir amaç koymamaları. C. İnsanların işlerinde kendilerini geliştirmemeleri ve D. İnsanların hazıra konmaya alışmaları. Arkadaşlar şimdi baktığım zaman burada yazarın asıl yakındığı durum insanların çaba harcamadan mutlu bir hayat istemeleridir. O yüzden cevabımız A seçeneği. dokuz. Yüz kelimesi aşağıdaki cümlenin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? A. Ona fazla yüz vermeye gelmez. B. Bahçemizin genişliği yüz metredir. C. Sağ tarafa doğru yüz adım gidiniz. D. Futbol sahasının uzunluğu yüz metreden fazladır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar B'deki yüz, C'deki yüz ve D'deki yüz bunlar birer rakam ve daha doğrusu sayıyı işaret eder. Ama A seçeneğindeki ona fazla yüz vermeye gelmez. Yani ona fazla bir şekilde bir ilgi göstermek ve benzeri şeyleri yapmaya gelmez anlamında. Yani rakam veya sayıyla belirtilen bir e, şeyi işaret etmediği için dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmuş oluyor.
on. Lerlar eki bu cümlelere aşağıdaki anlamlardan hangisini katmamıştır? Ablamdan hediye alınca dünyalar benim oldu. Kardeşim saat üç sularında okuldan dönüyor. Bu akşam İsmail'ler bize yemeğe geliyorlar. Şimdi ablamdan hediye alınca dünyalar benim oldu. Burada bir ne var arkadaşlar? Abartma var. Kardeşim saat üç sularında deyince orada bir yaklaşıklık var. Bu akşam İsmail'ler bize yemeğe geliyor dediğinde İsmail ve ailesi anlamında. Ama herhangi bir şekilde bir benzerleri anlamını katan bir cümle kullanılmamış. Cevabımız D seçeneği. on bir. Bu dörtlüğün şairi için aşağıdaki hangisi söylenemez? Arkadaşlar burada beyhude boşu boşuna anlamında kullanılmış. Ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude seslenir beyhude çağlar. Bir sola bir sağa çoban çeşmesi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir çaresizlik var. Neden? Çünkü e, beyhude beyhude seslenir, beyhude beyhude çağlar. Yani boşu boşuna seslenir, boşu boşuna ağlar. Yine bir e, baktığımız zaman bütününe hüzünlülük söz konusu. Yani ne yaş döker ne aşık ağlar demekte de bir hüzüne işaret vardır. Yine e, tarihe karıştı eski sevdalar, hani yenisi de ki bu eski sevdalar yok gibisinden bir karamsarlık söz konusu. Ama herhangi bir şekilde bir sinirlilik yoktur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. on iki. Bir tasarının geçerliliği uygulamaya konulmadan anlaşılamaz. Bazen umulanın dışında sonuçlar verir. Bu bakımdan her konuda iyi düşünüp gerçekçi davranmak ve boş umutlara kapılmamak gerekir. Herhangi bir işe kalkışırken konu her yönüyle incelenmeli ve inceden inceye hesaplar yapılarak sağlam adımlar atılmalıdır. Bu sözlerin sahibi için aşağıdaki hangisi söylenebilir? A. Tembel, B. Tedbirli, C. Gayretli, D. Kaygılı. Şimdi her yönüyle incelenmeli ve inceden inceye hesaplar yapılarak sağlam adımlar atılmalı denmesi bu kişinin daha çok tedbirli olduğunu gösterir. on üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? A. Yağmur yağmadığı için bütün tarlalar kurumuştu. B. Önceden çok yaramazdı ama şimdi uslandı. C. Yeryüzünde tek dostum sensin. D. Çevreyi kirletmek doğru değildir. Şimdi baktığım zaman yeryüzünde tek dostum sensin ve çevreyi kirletmek doğru değildir. Burada herhangi bir şekilde bir neden sonuç veya sonuç neden ilişkisi yoktur.
Yine B'ye baktığımız zaman önceden çok yaramazdı ama şimdi uslandı. Yani burada da bir e, neden sonuç ilişkisi yoktur. Ama A'ya baktığımız zaman yağmur yağmadığı için bütün tarlalar kurudu. Yani tarlalarının kurumasının nedeni yağmurun yağmaması. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi A'da var. on dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde toprak sözcüğü vatan, vatan parçası anlamında kullanılmıştır? A. Çiftçi toprağına gözü gibi bakar. Yani kendi tarlasına, bağına, bahçesine anlamında. B. Bu topraklar için can veren şehitleri unutma. Evet, burada vatan ve vatan parçası olarak kullanılmış. C. Baba mirasımı baba mirasımı yağma edenler toprağın altında rahat mısınız? Yani bir nevi mezar anlamında kullanılmış. D. Kim ne derse desin benim sadık yarim kara topraktır. Yine toprak hani e, çiftçinin bağın bahçesi olarak kullanılmıştır denilebilir. Ama B'de vatan veya vatan parçası anlamında kullanılmıştır. on beşinci soru. Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdaki hangisi getirilmelidir? Bu güzel çiçekleri nereden aldın? Arkadaşlarımdan birisi getirdi. Tanı nokta nokta tanımazsın. Şimdi burada kimin dediğim zaman tanımazsın olmaz. Ne zaman denildiği zaman tanımazsın olmaz. Niçin denildiği zaman yine tanımazsın olmaz. Ama kim dediğimiz zaman hani soru sorulduğunda tanımazsın demek daha uygun olur. Cevabımız A seçeneği. on altı. Bu parçada asıl yakınılan durum aşağıdakilerden hangisidir? Mevsimler özelliklerini yitirmiş, sıcaklık artmış, yağışlar yok denecek kadar azalmıştı. Adeta, tab adeta tabiatın damarlarında dolaşan kanı çekilmişti. Hayvanlar su bulmak ümidiyle boş yere oradan oraya göçüyor, yok olup gidiyorlardı. Burada A. Sıcaklığın artması, B. Yağışların yetersizliği, C. Hayvanların göç etmesi, D. Doğanın dengesinin bozulması. Arkadaşlar burada sadece e, sıcaklığın artmasından, yağışların azalmasından değil, tabii ki adeta tabiatın damarlarına dolaşan kanı çekilmişti. Yani doğanın dengesi bozulmuştu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. on yedi. Hediyeniz bizde duruyor cümlesinde altı çizili eklerin çeşidi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi arkadaşlar hediyeniz yani niz burada e, sizin anlamında bir nevi e, iyelik eki olarak kullanılmıştır. Yine bizde duruyor da D'da hal durum ekidir. O yüzden burada da hal durum ekidir.
Dolayısıyla birincisi iyelik eki, diğeri de hal durum eki olacak. Baktığım zaman iyelik eki, hal durum eki, evet A'da var. Yapım eki, hal durum eki denmiş değil. Çoğul eki değil zaten arkadaşlar. Hal durum eki de tabii ki D D A olarak kullanılan eklerden biri değildir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. on sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma vardır? A. Dere yemyeşil bir çayın ortasından akıyordu. Burada herhangi bir abartma yok arkadaşlar. B. Odasının penceresini ardına kadar açmıştı. Fazla açmıştı anlamında, yine abartma yok. C. Yumuşak tüylü bir canlı bileğime değdi sanki. Yine bir abartma yok. D. Yollar titredi ayağını yere her vuruşunda. Evet arkadaşlar, burada bir abartma var. Yollar ayağını ne kadar çok yere vurursa vursun tabii ki titremez. on dokuz. Aşağıdaki cüm-, aşağıdakilerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır? A. Ülkemizi seviyoruz. Sonsuza dek de koruyacağız. B. Annemle çarşıya çıktık. Dükkanlara biraz bakındık. C. Dün gece hiç uyuyamadım. Sabahta erken kalkamadım. D. Yaşlı adam sokağın başında bizi bekleyecekti. Şimdi burada arkadaşlar e, seviyoruz, koruyacağız ve e, çarşıya çıktık, dükkanlara bakındık gibisinden e, bir önceki cümle bir sonraki cümlenin tamamlayıcısı olarak kullanılmış. Ama D şıkkına baktığımızda yaşlı adam deyip sokağın başında bizi bekleyecekti. Yani burada yaşlı adamı belirtmek için kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. yirminci ve son soru arkadaşlar. D D A bağlacı cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz ve T T olarak yazılamaz. Buna göre hangi cümlede de bağlacın yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? A. Sen de bizimle gelseydin keşke. Şimdi arkadaşlar burada sen de derken herhangi bir şekilde D D A bağlacı yanlış yazılmamıştır. Tabii çıkarıldığında da anlam bozulmaz. Sen bizimle gelseydin keşke. O zaman A'da bir yanlışlık yok. B'ye bakalım. Para artarsa kitap ta alalım. Şimdi burada T T olarak kullanılmış bir yanlışlık yapılmıştır. Tabii yine anlam bozulmayacaktır. Para artarsa kitap alalım. Yine anlam bozulmuyor ama T T'ya dönüşmeyeceği için yanlışlık burada yapılmıştır. Yine C ve D'ye bakalım. Sen de masayı hazırlamaya yardım et. Çıkardığımız zaman sen masayı hazırlamaya yardım et. Yine anlam bozulmuyor. Melek de bugün gitmiyormuş okula. Melek bugün okula gitmiyormuş. Yine herhangi bir şekilde bir e, anlamda bozulma olmuyor. E, ve yine de yazım yanlışları olmamış. Dolayısıyla D'de de yoktur. E, yani cevabımız burada T'nin yazılması yanlış olduğu için e, B şıkkı olmuş oluyor. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.